Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi Nisan İstanbul programıyla karşınızdayım. Keyifli bir program ancak muamma bin altı yüz çimde koşulacak. Şartlı birle var sevgili dostlar ama banko, iki tane de banko önerimiz olacak. Alternatif banko önerilerimiz de var. Evet, on on üç safkan start alacak. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı on beş otuzda başlayacak. Her sonucu açık şartlı bir koşuları zaten biliyoruz. Hele ki bu mesafede ben Kurtel ekürüsünün potansiyelli tayı beş numaralı Secret Path, yine gizli ekürüsü True Reflection, her mesafede bas-, başarılı olmuş Ultra Fest'in kardeşi Silver Wing ve Kocakayalı Beacon bir ile Abişli Dedektif diyeceğim öncelikle beş yedi altı bir üç. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda bir şampiyon namzeti şey koşacaktı. Protector Bursa ve İzmir'deki üç kum yarışında rekor dereceler ortaya koydu. Çok yüksel bir, çok yüksek bir bedel de teklif edildi e, Kurtellere ama at satılmadı. Çim'de koşarsa, eğer çimi işlerse Gazi'nin de en büyük favorisi olur ama yine de e, ben temkinliyim. Özellikle yarış gören Magic Weapon, dokuz numaralı Prosenge sonrasında piste ilk kez çıkacak potansiyelli çok sayıda tayın olduğunu da e, belirtmek isterim. Yani bir yönüyle patlamaya hazır bir e, bomba kokusu hissediyorum bu koşuda. Safkanların birçoğu da zaten Gazi koşusuna katılmak için bu tip yarışlardan puan kazanmak e, zorunda sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da performanslar yakın sayılır. Birbirlerini geçebilecek güç ve kalitede birçok safkan var. Ben risk alacaksanız mesafede kırk yetmiş altı ile e, yine Gökhan Kocakaya idaresinde kazanmış olan Mesutcan diyeceğim ki bu safkanın annesi Cibali, e, Cibali pistin en iyi atlarından Abuş'la da kardeş sevgili dostlar. Yani ya Mesutcan diyeceğiz ya sıralamadaki tüm safkanları imkanlar dahilinde yazacağız. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde iki yüz altı gün ara, iki yüz dört gün aradan çıkacak Son of Cougar. Geçen sene Grup bir bin metrelik sürat yarışını kazandı. Farklı mesafelerde Grup bir yarışlar kazandı. Bence yine kazanmaya çok yakın, yarış çok hızlı gidecek. üç tane kaçak at var. Brave Storm, Bahubali ve Inevitable gidişatta lehine görünmekte sevgili dostlar. Tabii ki ilk rakibi ezeli rakibi sayılabilecek Alihan olacaktır. Sonrasında beş sekiz dokuz. Bir sonraki koşuya geldiğimizde aradan sonraki yarışta üçüncü olan Festival Fever geçen sene bu tip rakiplerini Grup bir yarışta üç yaşlıyken geçmişti. Şimdi dört diye döndü. Bence Haris, Halis Karataş idaresinde risk alacaksak bu safkanla alınmalı. Oğlum Doruk, Vincitore yine, e, bir numaralı Attolos öncelikli rakipleri.
<clears throat> Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde on üç safkanın start alacağı yine şartlı bir koşu sevgili dostlar. Ben Reşat Beyli diyeceğim. General Briella'nın kardeşi, anneden kardeşi. E, sonrasında yine süratli kısak Makulle anneden kardeş bir numaralı Aramid galoplarını dereceli bulduğum dört numaralı Mirabella. Yine Always Sparkle ki anne hattına baktığımızda Kendi Kov'u görüyoruz. Kendi Kov, Celeritas başta olmak üzere birçok kısrak ve dijital deneme galibi e, yavrular vermişti sevgili dostlar Kendi Kov. Bu sebeple bu dört safkanı öne alalım, yedi bir dört dokuz ama sonrasında tabii ki e, temkin olmakta fayda var. Kimin nasıl koşacağı belli değil. Evet, şablonumuzda bu şekilde ilk ayak zorlu olduğunu belirttik. İkinci ayak şampiyon namzeti çimde koşarsa bir numaralı safkan dedik ama ucu bucağı olmayan bir koşu konumunda az çok sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde ya üç diyeceğiz sevgili dostlar Mesutcan, ya çok sayıda safkana şans vereceğiz. Dördüncü, beşinci ayakta banko adaylarımız, daha doğrusu günün en öne çıkan banko adayları altı ve altı. Altılı Ganyan'ın son ayağı da yedi bir dört dokuz öncelikli olmak üzere imkanlar dahilinde fazla at yazılmalı. Hepinize yarınki İstanbul programında bol şanslar dilerim.